Evet arkadaşlar, ee, şu anda çadırın çekilişi bugün kaçıncı gün? 208 mi? 208. 208. 208. gün. 208. gün. İki bayram, üç mevsim ve doğan bir sürü çocuk. Çoğaldık. Bu evet. çocuklar neredeyse bir yaşına girecek. Bunu nereye koyak ya? Beni geçen günki evet, günkü gibi ee, bir, çok Gülün fazla öyle, sallantılı mi? hali. Destek. Vallahi çadıra çok <laughs> alışmıştık, ben ayrılmak istemiyorum aslında. Tamam, sana bırakalım. Evet Mete Bey. Abi 208 gün önce ben demiştim, hepinizi işe tekrar aldıracağım. Haa <laughs> öyleydi Sözümü tuttum abi. Abi, abi nereye abi? Abi ne oldu? Düşünceleriniz? Hayır. Direnin kazanır. Sizin düşünceleriniz? Biz haklıydık, <laughs> biz, biz kazandık. Ne diyorsun? <laughs> <diyeyim yani. gülüyor> Hakledik kazandık. Ya, açık kalmış Bir dakika, bir çekin der ne der? De İnandığın şeyde haklıysan, doğruysan, <laughs> mücadele en sonunda her daim kazanırsın. Her daim kazanırım. Yukarı gelin. Ee, bir dakika çok önemli bir ee, durum var. Tabii tabii tabii. Düşüncelerini de alabilir miyiz Turgay Kopal? Sonuçta direnmek güzeldi. Ya, ee... O çekerken ben böyle yapıyorum. <gülüyor> <gülüyor> direnmek güzeldi. Ömer gelince bu çadırın halini görünce üzülür ya. Ömer Çadır nerede acaba? Çadır alışmıştık ya da yolda. Herkes... Ben ben öyle mi? Kolay gelsin arkadaşlar. Eyvallah eyvallah. Ne yapıyorsun arkadaşlar? Direndik kazandık şimdi toparlanıyoruz. Şu şu var mıydı orada? yani bugün evet, -za Zafer günü değil mi? Bugün 13 evet. Aralık 2012 bir Cuma. Bugün 13 mü ya? Bugün 15 olmak lazım. 12. Evet, ne 12 ya? On, on herhalde. Fark etmez. 13, 14. Zafer günü. Ne, Zafer günü bugün. Evet haydi hadi. Hayırlı olsun. Kesmeciler olarak. Teşekkür ettik. <laughs>

Hadi. ...mücadeleyi, örgütlenmeyi... Ya hadi ya. ...toplu hareket etmeyi... Ya ...ve Allah aşkına ya. başarıyı... ...öğrenmiş olduk. Bu görev sonucunda... ...başarıyla... Başarı ...mücadelemizin ya. ürününü... Ya kişi, ...zaferle kişi. sonuçlandırdık. Burada da şu hadi anda çadırımızı toplamaktayız. Arkadaşlarımız... Yok, ...bu çadıra geldiği gibi... Şey ...hepsi abi. toplu olarak ben tekrar işe dönmekte. Şey Bunu da... Gelin, gelin. E, ...sendikanın... Allah Allah. ...mücadelesini... Allah Allah mücadelesi sonucu olan bir şeyler. Arkadaşlar hepsine teşekkür ediyorum burada grevde e mücadeledeki direnen arkadaşların. Başta sendika yöneticileri olmak üzere hepsini takdirle karşılıyorum. Beni bravo Mahmut amca. Benim benim de bir. Her Evet. Şimdi örgütün dökümanlarını görüyorum. Listeler, <laughs> <laughs> Dökümanları kaybediyorum örgütsel <laughs> dökümanlarını. Bunları yakmamız lazım. Yoksa <laughs> <4 sayına> ele geçirsen. Hocam <laughs> bey düşüncelerini de alabilir miyim? Benim düşüncelerim netti. Başından beri aynı bugünkü gibi düşünüyorum. İnanmıştık zaten buna. Kazanmak da kolaydı inandıktan sonra. Çok teşekkür ederim. Hala <laughs> bir düşünceyle inanabilir miyiz? Hala inanamıyorum. Vallahi bu kendisimdir ya. İşbaşı yaptığın gün gerekli cevabı vereceğim sana. Teşekkür ederim. Nasıl? Yok ya seni ben. gitti mi burada? Burada burada. Buradayım. Hayır. Evet. Bizi çekmiyorsun ayıp sana ya. Çekiyoruz ya. Sen demek istedin ne istedin bir şey varsa. Kirvem gel bir konuşma yapalım gel. Abi, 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 abi. Eyvallah canım. Hadi. Ben konuları eve meme götürmeyin dağıtın burada. <laughs> Bir de o battaniyeleri ne yapacağız? Gazi'den gelmişler. Demlik evet. de bu? Battaniyeleri... Demlik evet. lazım, arabayı tutarsak onu arkaya atıp götürelim. Battaniyeler kimindi? Gazi'den evet. geldi Evet Evet, evet. O nasıl gidiyor? Araba tutarsak onlardan evet. götürelim abi. Ha? Battaniye, o Demlik O hani demliği hadi. de al. Şu, şu evet. bir tane, evet. Cezve, demlik, battaniyeler bir tane diye. O, o cezve şeyleri, cezveler, hep ipulunur atalı da. Şunlar evet. Bu, battaneler, battaneler, bir kolik var Gazi'ye dökmanları mı Ne yapıyorsun bence bence ya? bırakmıyoruz Bu <laughs> <laughs> ne öyle? Hafta kartı mı almışsın yine? <laughs>

谢谢谢谢谢,谢